İman her yönden bize kazandırır ve insanı her yönden iman yüceltmiş olur. İman Müslümana bir kimlik kazandırır. Yani bir Müslüman olmadan önceki bir hali vardır, bir de Müslüman olduktan sonraki hali vardır. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatmaya başlayınca Müslüman olmayan kişiler ne oldu? Müslüman oldu, sahabe oldular. Yol kesiciler vardı, haramiler vardı. Onlar Müslüman olunca yol gösterici <laughs> oldular. Efendim zani olan, gayrimeşru işlere düşkün insanlar vardı. Onlar iffet abidesi oldular. Hırsız olan insanlar, onun bulunmalını gasp eden insanlar vardı. Onlar adeta hazinenin başına birer bekçi durmak suretiyle güvenilir olma konusunda birer abide şahsiyetler olmuş oldular. Yani imandan önce, Müslümanlıktan önce kişinin durumu İslam'a girince Allah'ın izniyle topyekün değişiyor. Ailede değişim oluyor, efendim ikili ilişkilerde, efendim saygı sevgide, hak hukukta, akrabalıkta, komşulukta, cömertlikte, zararlı ve kötü alışkanlıkları bırakmasında, onlardan uzaklaşmasında, merhametinde topyekün bir değişim oluyor. Çünkü o mümin oldu, Allah'a inandı, Allah'ın emir ve yasaklarına göre hayatını tanzim etmeye başladı. Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretleri imanın bereketini ona sunmuş oldu ve böyle olunca Müslüman bir mümin kimliği kazanmış oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi mümin kimliğimizi hayatımızın her alanında koruyan, muhafaza eden kullarından eylesin. Bunu biraz daha açalım. Şimdi özellikle sonradan Müslüman olan birisi. Almanya'da da İsviçre'de de görev yaptığım zamanlarda da Müslüman olanlar vardı. Efendim ateşeliğimize gelip efendim ihtida belgeleri alanlar vardı. Ve dünyanın birçok yerinde böyle farklı dinlerden ya da ateist dinsiz olan kişiler gelip Müslüman olduğuna şahitlik ediyoruz. Onların şöyle bir hikayeleri var. Yani aşağı yukarı 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın. Birisi Müslüman oldu. Bu evin kızı olsun ya da erkeği olsun ya da efendim evin hanımı olsun ya da kocası olsun. Yani evden birisi Müslüman olduğu zaman diğer fertler buna tepki gösteriyor. Yani senelerdir atalarından gelen bir din var. Artık bunu reddetmiş, yeni bir dine inanmış. Bu sefer tepki gösteriyorlar. Efendim ziyarete gitmiyorlar. Geldiği zaman somurtuyorlar. Efendim tepki gösteriyorlar ve ilişkiler kopma noktasına geliyor. Ve öyle bir durumda artık o Müslüman olan kimsenin o Kur'an'ı okumasıyla, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanımasıyla, aile hayatında, konuşmasında, oturmasında, kalkmasında, gece hayatında, ibadetlerinde, komşuluğunda, akrabalığında hepsinde muhteşem bir değişiklik olduğundan dolayı Yakın ailesi bunu görüyor. İş arkadaşları bunu görüyor. İlk başta tepki gösterenler sonradan diyorlar ki yahu bu din ne kadar güzel bir dinmiş ya. Biz bunu böyle bilmiyorduk. Biz de Müslüman oluyoruz diye onlar da birer ikişer Müslüman oluyorlar. İşte o mümin olan kişinin İslami mümin kimliğiyle yaşaması, örnek olması diğerlerinin de Müslüman olmasına vesile oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi önce kendimizi değiştiren, ondan sonra da bizi görüp de örnek alan kişilerin de değişmesine vesile olan kullarından eylesin. İşte imanın böyle muhteşem bir değiştirme gücüne var. Muhteşem bir şekilde dönüştürme gücüne var. Kişinin kötü alışkanlıkları, yanlış işleri olduğu zaman Müslüman olmasıyla birlikte elhamdülillah o kötü alışkanlıklar gidiyor. Yerine yepyeni bir insan kimliği geliyor. Bu da Allah'ın istediği, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliği de sunmuş olduğu o muhteşem bir mümin kimliktir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bütün hayatımızda Müslüman kimliğinin gereği neyse ona göre hareket eden kullarından eylesin.